Çıkartın ama. Fazlalıkları şöyle bir çıkartın. Seçtiğim kişiler gelsin. Evet hanımefendi çıkartın montu. Dans edeceğiz şimdi. Avea sizleri coşturacak. Hat mı aldın? Avea mı aldın? Hemen sahne. Hemen sahne. Avea almış. Gel. Çıkar montunu hemen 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 hemen. Evet. Şimdi. Avea eğlence, Avea'da eğlence bitmiyor arkadaşlar. Ben size şöyle e, ufak bir hatırlatma da yapayım. Patlıcan nokta com nokta tr'ye girdiğinizde gençliğin patlama noktası, eğlenceden delirdiği nokta biliyorsunuz. Patlıcan konserlerimiz bizim Türkiye'nin birçok noktasına devam ediyor. Haftaya Cuma mesela Konya'dayız. Ondan önce Ankara'daydık, Adana'daydık. Her yeri dolaşıyoruz. Ve İstanbul'da da patlıcan konserleri olacak. Patlıcan'a üye olan herkes bu konserlere gelebilmek için ücretsiz olarak bu konserlere gelebilmek için sadece bir S M S'te, bir S M S'te patlıcana üyeyseniz, üye değilseniz hemen olun. Zaten Beşiktaş biletini hemen veriyorlar orada arkadaşlar. Patlıcan konserlerine gelmek için sadece patlıcan nokta com nokta tr'ye üye olmanız yeterli olacak. Bir mesaj atmanız yeterli olacak. Şimdi ben şu abi ısınıyor galiba. Isınıyor musun? Abi de bir numara var. Bakın iyi izleyin, abi iyi izleyin. Abi de iyi numara var. Biraz önce böyle omuzları falan ısıtırken gördük. Oo, ceketi de çıkardı. Arkadaşlar rakibiniz sizi dövecek. Anladığım kadarıyla dövecek. <laughs> Abi dans etmeyecek, kavgaya hazırlanır gibi. <laughs> Hanımefendi, ben sizi şöyle sağa alayım ve uzaklaşın oradan. <laughs> Ben sizi güvene alalım. Evet, arkadaşımın yanında dişli bir rakip getirelim. Arkadaşlar, <laughs> bileti almak bu kadar kolay değil. <laughs> Tamam, abi tribe girdi. <laughs> Olay başlıyor. Şimdi Avea'nın muhteşem parçalarında aynı patlıcan genci gibi eğlenceden patlayacağız. Anlaştık mı? Anlaştıysak burada en güzel dans eden üç kişiye en güzel dans eden alkışlarla belli olacak. Figürlerini beğendiğiniz üç kişiye Beşiktaş biletlerini vereceğiz. İşte Beşiktaş biletlerimiz burada. Bir de orada formamız var. Bir de Beşiktaş forması var. İşte biletlerimiz burada. Yarışmalarımız devam edecek. Ama önce sahneye çıktıkları için bir alkış onlara, bir alkış, bir alkış, bir alkış. Abi dur bir iki dakika yerinde dur ya. <laughs> Ha, enerji diyorsun fazla. Isınmadan olmaz. Abi biliyor işte, bilinçli sporcu bu. D J arkadaşım hazır mıyız? Coşturuyoruz böyle. Açıyoruz sesi. Nasıl olsa diyeceğim. Şimdi bir alkış onlara. D J Avea Genci. Haydi bakalım. Böyle olmaz. Hadi abi dans ediyoruz. Hep birlikte. Avea'nın patlıcan diskosundayız. Oo. Ben dedim bu abide bir numara var diye. Ben söyledim. Ben dansçının gözünden anlarım. Patlıcan gencinin gözünden anlarım ben. İşte bu.
Ayter Ayter.
Abi sen sadece izlemeye geldin galiba. Ya sen ısınıyorsun, az sonra açılacağım diyorsun. Bak böyle izlersen maçı izleyemezsin. Bak abiye bak, abiye bak. Abi coştu işte. Işıklarımız da yanmaya başladı.
Helal helal.
Patlıcan Genci coşuyor. Hadi abi askerleri öne. Isınma bitti. Bir alkış onlara, bir alkış onlara. Süper gidiyor. Aviye genci, patlıcan genci Konfet Fuarı'nın son günü, son aktivitesinde coşuyor. Ve hediyeler almaya hak kazanıyor. Figürlere bak. Değiştir, değiştir parçayı. Bakalım bu parçaya nasıl eşlik edecekler. Abi yılan gibi be. Ne çalsak oynuyor. Helal olsun. Süper gidiyor. Alkışlar az sonra üç kişiye Beşiktaş bileti kazandıracak. İşte deli gibi Beşiktaş aşkıyla yanıp tutuşan arkadaşlarımız burada. En çok alkış alan üç kişi tam bir saat sonraki Beşiktaş maçına gidecek. Belki de formayla gidecek. Şov devam ediyor. Abi sen maçı izleyemeyeceksin galiba. Bak gidiyor biletler. <laughs> Bunlara yetişemem abi diyor. D J. Değiştir. Bakalım bu parçaya nasıl eşlik edecekler. Eee, koparttın beni diyor. Koparttın beni diyor, öyle dans edeceğim diyor. Göreceğiz. Göreceğiz. Nefes alın. Nefes alın bu arada. Dinlenin, dinlenin. Parça geliyor. Nefes alın. Değiştir. Oo! Havaya genci yıkılıyor. İşte patlamak isteyen patlıcan gençleri kendini sahneye attı. Abi olmuş, abi olmuş, olmuş abi. İşte patlıcan genci. Süper. Arkadaşlar tamam, tamam, tamam. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü birinci belli. Birinci belli. Teşekkür ediyoruz sizlere. Sizleri uğurluyoruz. Sizleri uğurluyoruz. Gel gel hemen gidiyorsunuz. Hemen böyle kaderinize böyle... Aa. Şimdi arkadaşlar formalite gereği ağzımızdan çıktı. Alkışlarınızla ilk üçe bilet vereceğiz dedik. Abimiz her ne kadar potansiyel olsa da bir alkışlarla bunu teyit etmek durumundayız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, hemen öyle gaza gelmek yok. Seyirci oynamak yok. Alkışları, alkışları alacağız tek tek. Abi bak şimdi oradan işaret ediyor bana alkışlar falan. <laughs> Şimdi oylarınız alkışlarla olacak.
Alkışla, alkışla şimdi.
En çok üç alkışı alan kişi bu biletleri, Beşiktaş biletlerini alacak.
Bak, bak çıkınca alkış, tamam mı? Çıkınca alkışla.
Daha sonra da büyük finalimiz olacak.
Kalsın o, kalsın şöyle dur.
Büyük finalde bu yarışmanın galibiyle bundan sonra bir yarışma daha yapacağım.
O kalsın öyle. Sonuna kadar alkışla, tamam mı? Şuraya çıkınca.
O yarışmanın galibi kapışacak ve Beşiktaş formasını alacak.
Öyle böyle alkışla, öyle böyle.
Bir forma orada bekliyor. Ama iki yarışma yapacağız. Şimdi bilmiyorum. Bu yarışmanın birincisiyle bundan sonraki yarışmanın birincisi bir daha kapışacak. Enerjini saklayın ona göre. Ama şimdi oylama yapıyoruz. Evet. Önce bir daha şunu da hatırlatayım. Gerçekten kazanmasını istediğiniz kişiyi alkışlayın, bağırın, çağırın, ıslıklarla biz gürültüye e, prim vereceğiz. Kim daha çok gürültüyü alırsa onlar iyi kazanacak. Önce beyefendiyi şöyle bir ortaya alalım. Bir alkış.
Gaza geldi, gaza geldi. Evet. Beyefendiye bir alkış. Yalnız şu arkadaş elli kişilik bağırdı. <laughs> Ya bir kişiden elli kişilik ses nasıl çıkar abi? <laughs> Arkadaşın mı? Kanka belli bak beni çok seviyor valla. elli kişilik bağırdı adam. Evet. Ee, patlıcan diskosuna. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Akrabam bunlar. <laughs> Bu arkadaş, <laughs> bu arkadaş Avaya'nın patlıcan diskosuna sadece izlemeye gelmiştir. <laughs> Ha, daha ısınıyorsun sen. Ha, daha başlamadık zannediyormuş. Beyefendiye bir alkış. Vay, helal olsun valla, süper. Hemen, hemen. <laughs> Herkese çay diyecekti, kaldı. <laughs> Baktık ki böyle yüzlerce kişi var oy toplamak için. Herkese çay mı? Çıkıyor mu ağzından? <laughs> Beyefendi bir alkış. Ve dört erkek arasında bir hanımefendiye bir alkış. Vay, güzel alkış aldık ama. Güzel alkış aldık. Arkadaşlar biz şimdi ilk üç dedik. İlk üçte sözümüzü tutmak durumundayız. Şimdi işte en fazla alkışı alan arkadaşlarımızdan bir tanesi buradan bileti aldı. İkincisi bileti aldı ve hanımefendi biz olarak bileti bizden aldı. Teşekkür ediyoruz. Sizleri de elinizi sıkarak uğurluyoruz. <laughs> Maça gitmek istiyor musun? Maça gitmek istiyor musun? Ama olmadı, yetmedi. Abi hemen sizi uğurluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yarışmanın galibi ceketli beyefendiydi. Bir, e, bir beş kişi daha alacağım. Bir beş kişi daha alacağım. Ama gerçekten Beşiktaş için havaya attı mı abi? Havaya attı, gel.